Bugünden sonra beyler benim için en önemli şey P U B G Mobile'dir. Hiçbir sosyal medya hesabımda, hiçbir sosyal medya platformunda bana verilmeyen şey bugün P U B G tarafından verildi kardeşim.
Ay milletin yapamadığını P U B G yaptı abi.
Ya ya arkadaşlar bakın benim Instagram hesabım yanında tik var mı? Yok. Bak Ronaldo'nunkini koy yanına Ahmet. Bak Ronaldo'nunkinde ne var? Mavi tik var. Benim Ronaldo'dan neyim eksik?
Ben hala dolaşıyorum
Bayağı bir şeyim eksik lan, pardon da. <laughs> Şimdi yani ama yine de bence ben de alabilirdim.
<laughs>
TikTok. Ağzına tükürdüm TikTok'u. Ulan yirmi bin, otuz bin, elli bin takipçili, hiçbir anlam ifade etmeyen, daha önce hiçbir yerde görmediğim insanlara mavi tiki verdin. Bana vermedin. TikTok yetkililerin arasında bana uyuz olan birisi var. Onu bir yakalarsam bak çok fena olacak. Bak TikTok yetkilileri. Beni duyun. Biliyorum aranızda biriniz bana uyuz oluyorsunuz ama bir gün yakalayacağım sizi. Bak herkese verdiniz, bana vermediniz. Her neyse dostlar. Bugün öyle bir şey oldu ki ben artık ünlü oldum beyler. Artık ünlüyüm.
Vay be.
Ne düşünüyorsunuz?
Artık ünlü abimiz var.
Yanınızda bir ünlü var.
Bizi unutmazsın değil mi abi beylerde?
<laughs> Nasıl bir his?
Abi fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çok güzel bir his abi. Üf.
Kardeşim fotoğrafları sonra çekiyoruz ya. Siz menajerime yazın. Ben size numarasını ileteceğim menajerimin. Ee,
He.
İmza?
foto- imza o oğlum imza da şimdi. Ben şimdi imza alasam bir şeyi sen onu bir milyon liraya açık arttırmaya mı vereceksin?
Yok abi, saklayacağız.
<laughs>
Neden almadın ya?
Ne anlatıyor? Şimdi arkadaşlar hepiniz diyorsunuz ki lan bu ne anlatıyor diyorsunuz, tamam mı? Öncelikle lütfen birer like atın. P U B G'ye gerçekten yani nasıl bir teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Adamlar P U B G Mobile hesabıma tik atmış dostlar. Onay tiki. Bakın bildiğiniz mavi tikli hesap oldu. Ahmet bizim abicim sana zahmet. Abi çok güzel durmuyor mu ya?
Oo,
Üstün fenomen arkadaşlar bildiğiniz gibi P U B G Mobile P U B G partneri kaldırıp üstün fenomen getirmişti. Bildiğiniz gibi böyle çok yüksek aboneli YouTuber'larda partner vardı. Diğerlerinde başka bir şey vardı. O başka bir şey olanlara da üstün fenomeni vermişti. Halbuki adamların kafasında bu varmış. Adamlar böyle benim gibi böyle çok uzun zamandır bu oyuna emek verenlerin hesaplarını tiklediler dostlar. Bakın burada da hesabıma bastığımda fenomen diye tik olarak var. Abi oğlum hesabın değerini ne yapar lan bu?
çok güzel duruyor. Şimdi bu abi anladığım herkese verilmiyor
Ha.
Onunla çarpar.
değil mi?
Herkese verilmiyor abicim. Belki yani şöyle söyleyeyim, dünyada sadece altı yedi kişide falan olacak bu.
Her şey. Hani bende üstün fenomen olsa bile olmuyor yani bende. Öyle mi?
Yok hayır, alakası yok. Evet evet.
Oo.
Bu sadece çok fena bir şey bu. Uçak bilgimi açtım. Acaba uçakta orada tikli mi görüneceğim? Bu da bir soru işareti.
Abi bu har bence gözükür. Çok güzel duruyor çünkü.
Gözükür abi.
Bakalım.
Abi ünvanı çıkar yanında çok kötü duruyor.
Ünvanı çıkartayım mı? Sadece fenomen mi yazsın? Onun avradını doğru lan Levni.
<laughs> Abi üstün fenomen ne ya?
Müthiş fikir.
Boş iş onlar ya.
Müthiş fikir bu arada arkadaşlar, bakıyorum. Oha oğlum çok iyi. Sadece mavi tik arkadaşlar. Ünvanın güzelliğine bakın ya. Ünvanın güzelliğine bakın. Oğlum oyun uçağa bakmadan önce şey mi? Birilerini mi çağırıp baksak? Dur bayrak atıyorum.
Baksana. He, bayrak mı?
Bay- bayrak atıyorum. Abi bir dakika, bayrak atınca orada nasıl? Orada yazıyor muydu? Aa evet orada da
Yazıyordu galiba. Evet yazıyor.
Oo.
yazıyor. Atatürk geldi lan.
Atam ne yapıyorsun?
<laughs>
Selamünaleyküm.
Atam? Sen...
Kanka ne haber ya?
<laughs>
Biliyor musun yaptı abi o tarz?
Ne oluyor lan? Bir tane edit var Atatürk'ün, biliyor musunuz? Ülkenin anasını anasını diye giriyor.
Ülkenin
Şu an onu demek istiyorum.
Aynen öyle.
Sen... <laughs>
<laughs>
Abi ciddi
Reis ne haber ya?
Diyor bak bu ara.
Görünmüyorsun piyasada hiç.
olamıyorsun.
Kanka ne yapıyorsun?
Piyasada hiç yoksun ya. TikTok'ta falan eskiden keşfette falan çıkardın. YouTube'da hiç sesin soluğun çıkmıyor ya.
Kanka benim artık tek piyasam P U B G Mobile. De ki neden?
Neden?
Bak hesabın altında mavi tik var. Daha önce gördün mü böyle bir şey?
Boş ver mavi tiki falan. Sağda solda görmem lazım seni.
<laughs> Sen...
Hı hı.
Nerede görmek istersin beni?
Keşfetten kulübeye sıkıştırmalarını falan özledik. Boş ver mavi tiki falan.
Yani kardeşim haklısın şimdi de yani. Aslında biz yapıyoruz, sen izlemiyorsun bence.
Yok keşfete düşmüyor. Çoluk çocuk düşüyor hep.
E sen Vural Üzül yaz, abone ol o zaman, hep düşsün keşfetine.
Yemin ederim aboneyim yine de düşmüyor.
Allah Allah. Demek ki bizim kanalda spam gibi bir şey var.
Vallahi bir sıkıntı mı var hakikaten he?
Demek ki bizim kanalda spam gibi bir şey var.
Vallahi var bir şeyler. Eski, eskiden hep çıkıyordu.
İsim neydi senin bu arada?
Süleyman ben.
Süleyman, çok memnun oldum kardeşim. Ben seni ekliyorum. Bir isteğin olursa buradan yaz bana.
Eyvallah. Seni çok seviyorum. Sen adamın dibisin.
Eh, canımsın.
Yemin ederim bu platformda hiç tanım tanımışlığım yok seni ama senin gibi bir adam görmedim.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah. O zaman benden sana bir tane hatıralı şey. Popülerlik. Hadi öptüm, kendine iyi bak.
Eyvallah reis.
Canımsın.
Fenomen popülerliği bu değerlidir he. Hesap oldu artı on bin.
Oğlum. Bir şey söyle. Ne artı on bile oğlum. Bu bir şey söyleyeceğim de bak ben şeyi çıkartıyorum, yine burada fenomen yazıyor, üstün fenomen.
Evet. Acaba uçakta da aynısı olacak mı?
Niye olmuyor? Oğlum ünvan yapıştı lan. Nerede lan o üstün fenomen? Üstün fenomen, evet.
Aa orada abi.
Kullan. Çıkar. Çıkart artık lütfen, tamam. Böyle mükemmel. Arkadaşlar neyse, in, bakın insanların canı çok sıkkın. O yüzden bence bir kez daha denemeyelim. Zaten siz yeterince şaşırmışsınızdır buna. Hiç tepki <laughs> bakmayacağım şu anda. Lütfen birer like atmayı unutmayın. Uçakta çok merak ediyoruz dostlar. Uçakta nasıl olacak ona bakalım. Ve bir, bir oyun atmış olalım. P U B G Mobile'e çok teşekkür ederim. Benim için çok tatlı bir hareketti. Geçelim.
Kim nasıl gözüküyor abi bir dakika.
Ben de uçağı çok merak ediyorum.
Neredesin? Aga be.
Aa burada görünüyor mu? Burada görünmüyor değil mi?
Şu an üstün, üstünde hiçbir şey yazmıyor. Hiçbir şey yazmıyor.
Ah lan. Uçakta, uçakta görünür ama ya bence.
Fenomen değilsin.
Uçakta da mı görünmez?
Yani isminin üstünde gözükmesi gerekiyor bence.
Hayda.
Gözükür abi bu arada.
Bence de gözükür ya ismin üstünde.
Bakalım bakalım. Göreceğiz. Oğlum adım yazmıyorsa bunlar beni nasıl tanıp gelip vuruyor, ağzıma yüzüme çakıyorlar.
O çok taş gibi olduğun için abi.
<laughs> Karakterin güzelliğinden değil mi?
Peşinden koşuyorlar.
Evet.
Hadi lan lütfen görünsün lütfen. Yok mu uçakta birisinin beni geçmiş olması? Hadi P U B G. Haydi. Arkadaşlar bekliyorum. Çok heyecanlıyım.
Gözükür.
Lan oğlum Allah kahretsin.
Aa.
Puh.
Boru.
Bunu düzeltin. Acaba ünvan takmış olsam gösterir miydi lan? Bilmiyorum.
Bence göstermez abi, yine aynı şeyi gösterir.
Ben bence de göstermezdi ya. Bence de bence de. Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Lobide yeterince güzel görünüyor.
Abi tümünü aç, tümünü aç.
Ne oldu? Tümünde ne oluyor?
Biri seni çok pis savunuyordu abi.
Kaçtı.
Olayını bilmedim ama ayıp lan size, adam size royal pass açar bilmem ne açar, sizin dediğinize bak falan diyordu.
Harbiden öyle muhabbet mi dönüyordu lan? Aga be. Ulan tümünde kim
Vallahi.
Evet.
bilir neler kaçırıyoruz var ya.
Avukatın geldi galiba oyuna.
<laughs> Ah lan, keşke tanışsam oldu. Duymadım da biliyor musun? Kapalıydı tümü. Ah lan.
Hangi köşede?
Agam be. Arkadaşlar birisi beni uçakta inanılmaz savunmuş. Vallahi keşke duymuş olsaydım. Kalplerimiz bir ama buradan ona sevgiler gönderiyorum.
Ulan.
Nasıl bayılmıyorsun? Oha oğlum daha yeni yeni düşenler var lan.
Solda bot var abi.
Ne diyorsun ya? Bota bakıyorum. O da baygın. Beyler e, canım az. Arka evler var.
Aa ev var, ev var.
Evet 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 evet. Bir tane boost dönüyorum.
Oğlum artık fenomen abim var ya.
<laughs>
<laughs>
Of bir gaza geldim dur.
Of ya çok ünlüyüm arkadaşlar ya.
Üç yelek var abi içeride.
Aşırı ünlüyüm şu an.
Hem bot var.
Abi dursana bir.
Oğlum duramam şu an, çok ünlüyüm. Yerimde duramıyorum.
Dur abimle bir...
Abi alsana bunu.
Dur bekle abi dur.
Ha kit kit.
Dur bir abimle fotoğraf çekeceğim.
Kiti ver. Kardeşim o dedim ya oğlum fotoğraf için randevu almanız lazım diye.
Yeni gel arkaya.
<laughs> Ya oğlum adamlar var ya bana verdiğim pişman oldum orada tiki biliyor musun?
Arkadan bak şurada abi. Abi baygın var.
Aldım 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 aldım. Go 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 go. Buradaki botları vuracağım. Araba geliyor beyler.
İki kişi de var.
Bir tane daha baygın. Lan ne oluyor?
Ön taraftan araba.
Okey okey okey. Nice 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 nice.
Çok iyisin abi.
Araba evlerde durdu galiba. otuz mermi kaldı bu arada. yedi altmış ikiniz var mı?
Dur.
Var abi bende.
Bekle.
Durdum.
Arkandayım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bir baygın.
Bravo.
Sol.
Pusuyor.
Kaçıyor ya.
Oha kalaba bunlar.
Abi bir kişi daha geldi.
Aa.
Baydım birine. Kalabalar dikkat edin.
İki baygın.
Bravo. Sarı mumyalı vardı bir tane de.
Bitti abi galiba.
Tamam helal, harikasınız be.
Baydım baydım.
Arkadaşlar abi bir fenomenin yanında ancak bu kadar iyi adamlar olabilirdi. Aa beyler beleşkil var.
Abi şurada iki baygın yapmıştım ama.
Beleşkil var. Beleşkil var. Lan beleş değilmiş Allah kahretsin.
Abi o da benimkiymiş. <laughs>
<laughs> Of ya resmen arkadaşlar var ya, fenomenlikten dolayı duramıyorum yerimde ya.
Abi çatıda. Tepede yani.
Hangi? En çatı mı? Nane yedik.
Evet yok burada hemen.
Neyse bir şey yapamaz bize ya. Oğlum yiyorsa bir şey yap lan bize. Oha yaptı.
Abi yapıyor abi.
<laughs>
Oha.
Abi bana niye yaptı ya?
Yapamadım.
Oha, Trix çıktı lan. Bizi bunlar tek değil ha, kalaba bunlar.
Trix alıp kaçsak mı? <laughs> Arkalasak mı bunları?
<laughs> Trix alıp yukarıdan aim meyim mi koysak lan? Vurur mu acaba Trix'e binsem?
Bin abi sen, ben sana support atayım.
A ikisi var abi, bence vurur.
Tamam. Bindim. Deparı da açtım. Bakacağım şimdi uzaktan bunlara. Bakıyorum. Aha, bir tanesi burada.
Hayır ya. Aa bunun üstünde.
Tamam. Sana mı geliyor?
Finish atıyor. Aa zıplıyor.
Ha, zıplıyor mu?
Zıplıyor. Gel gel. Geliyor geliyor sesim.
Başka bölgedeki oyuncu iki mi? Geliyor da geliyor, vurmasın, vurmasın.
Gelsin gel.
Kırmızı kıyafetli.
Vurmuyormuş abi. Gel gel.
<laughs> Ulan benim finish deyip niye zıplıyor?
Geliyorum bir dakika.
Ya biliyorum lan bak. Şu fenomene. Bak oradaki fenomen.
<laughs> Selam.
Fenomen o. Vural abi değil lan o. Fenomen fenomen.
Vural abi sesim geliyor mu?
Selamünaleyküm. Kardeşim ne yapıyorsun?
Hani Aleykümselam Vural abi.
Ne yapıyorsun?
İyidir abi, sen nasılsın?
Eyvallah kardeşim benim. Çok teşekkür ediyorum. Ben de video çekiyordum tam, biliyor musun?
Abi uçakta o kadar uçakta o kadar kişi ana bacı küfür etti ya sana.
Sen miydin o savunan? Beni savunan sen miydin?
Yok abi değildi, sesi farklıydı.
Ben ses çıkartmadım. Ben yok ben ses benim sesim kapalıydı.
Bir, birisi benim de kapalıydı.
Ben sadece uçaktaki sesi duydum ama.
Benim de tümü kapalıydı. Bizim ekip dedi ki birisi seni çok fena savunuyor dedim. Ben de kalp kalbe karşıdır, denk geliriz inşallah dedim.
Var ya abi, şimdi sana bir şey diyeyim mi? O kadar kişiye gel sana Royal Pass vereceğim desem hepsi köpek gibi yanına yapışacak.
<laughs> Boş ver abim ya, var öyle kötü insanlar var.
Ama neyse.
Ben duymamazlıktan geliyorum zaten ya genelde.
Neyse abi, sana ben kayıyorum, oyun sonuna haberleşiriz o zaman.
Abi Megi.
Tamam tamam kardeşim, sen oyna Luzi ya, sen daha iyi oynarsın.
Abi görüşürüz abi.
Gö- görüşürüz. Al, al, görüşürüz kardeşim, Allah'ım.
<laughs> Abi adama diyorum fenomen geldi. Hangi fenomen diyor.
<laughs> Aha bot. Botu vurma. Botu vurma. Takipçim.
Abi hani beni alıyordun, bota gidiyorsun.
Hayır. Takipçim botu mu? Aa, araba. Bir dakika lan, soldan farklısı.
O araba giden bizim çocuk. O bizim çocuk abi.
O zaman bir dakika, buradaki farklı, buradaki farklı. Baydım.
Buradaki farklı.
Oğlum sen nerede lan bot vuruyorsun? Burada bot vurdu bu topik ya.
Kardeşim seni bir fenomen vurdu. Alo?
La botlar bizim lan. Niye botu vurdun? Hı?
Yoksa sen mi? Fenomene sen mi küfür ediyordun yoksa?
Kesin bunlardan birisidir.
Boş ver ya. <laughs> Uçakta ana bacı aşağıda abi lütfen hacı.
Sen de var ya TikTokçu olduğunu belli ediyorsun ha.
Aa direkt.
Böyle, böyle günlerde TikTokçuluğun ortaya çıkıyor abi. Gidek Levne. Gidek gidek gel gidek.
altı x aldınız mı?
Aa, evlerde adam var.
Aa sıkıyor.
Sana mı sıkıyor?
Adam var.
Yo.
Go go go. Ç- gördüm çatıda beyler, çatıda, tamam mı? Şey, küçük çatıda. Lan oğlum kükrüyorum yanlışlıkla.
Gördüm.
Gördüm.
Ölüyorum.
Allah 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 Allah, vurun vurun vurun. Vurdum vurdum.
Canım bir daha benim.
Göremiyorum.
Senin doğma hakkın var zaten. Atladım Levne.
Hı hı. Var var.
Hala çatıda büyük ihtimalle.
Yok atladı ya en son. Pusuyordur. Burada dışarıda.
Aa önümde önümde. Dışarı. Bomba attı.
Vurdum iki tane. Baygın geliyorum Luzi.
Abi vurdum.
Geldim geldim.
Hala atamadım ya.
Sakin ol.
Şunun sesini kısın artık ne olur. Bak fenomen rahatsız oluyor. P U B G.
<laughs>
Abi fenomen olmak nasıl bir duygu?
Oo havada duruyor.
Kardeşim anlatılmaz böyle, tarifi yok. Nasıl diyeyim mesela, kendimi çok özel hissediyorum. Daha yani size of çok kastı.
Tik basmışlar abi sana.
Çok kastı. Fena
Aa
Peki abi
kastı lan.
buggy.
fenomen olmak için ne yapmalıyız?
Buggy buggy.
Vur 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 vur. Allah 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 Allah. Ananı avradın, ne oluyor oğlum orada?
Aa.
Oraya mı dönsem acaba?
Her yer sıkıyor lan lan. Aa Toki de sıkıyor.
Allah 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 Allah.
Toki Famas da sıkıyor. Aa buggy uçuyor arkada.
Oh. Oğlum her yer var. Allah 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 Allah.
Hayır.
Onun canı çok az.
Yerini alabiliyor mu burada? Gir.
Gir içeri gir. Abi bekle. Geliyorum abi hemen.
Bombadayım.
üç saniye iki saniye bir.
Aa adam gidiyor.
Uçuyor.
Vuramadım lan. Ne oldu?
Aa canı çok az.
Abi canı bir arkanın. Canı bir arkanın.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Cover'dayım.
Aa onu başkası vardı.
Oğlum ne oldu, ortalık bir anda karıştı lan. Ne, nereden sıkıyordu sana?
Adam bindi ve gitti kaçtı.
Ağaçtan sıkıyordu abi.
Hangi ağaç?
Abi o öldü, onu çektiler de.
Şu ağaç. Oynayalım mı oraya?
Şurayı mı çektiler Levne?
Gel abi.
Rozhok Tepe'yi.
Evet vurdu çekti onu.
Oğlum neyle oynayacağız?
Bir kişiyi çekti yani.
Bizim T-Rex'in canı çok kötü. Aa.
Gider abi gider.
Gider mi? Sıkıyor.
Öldürdü ya cani.
yedi yedi iki tane.
Dedi.
Yürüyerek rushlasak mı acaba ya?
Mezura sıkmışlar.
Şu aşağı evde olabilir abi.
Gelsenize benimle.
Şura. Oraya da yeni koymuş da.
Hayda. O zaman nane yedik. Oğlum bu da uçuyor.
Aa uçuyor kaçıyor.
Evet evet o da gitti. Bize araba lazım.
Ne abi herkes uçuyor gidiyor ya.
Şu garaja bakmaya gidiyorum ben.
Tamam.
Reni Vural abinin yanına git.
Şurada bir tane araba var ama sahiplidir o büyük ihtimal. Pusuyordur sahibi.
Ya bak onlar vurmuş olabilir burayı. Çünkü vurup çekti adam.
Garajda araba yok bu arada.
O zaman şunların arabasını çalacağız.
Adam kili çekip kaçtı o zaman. Çok karıştı değil.
Olabilir.
Fenomen olunca araba da sürmüyor.
<laughs>
Geç abi geç öne geç. Bir de arkada oturuyor ya. Geç abi öne.
Ya abartmıyor musunuz beyler biraz? Kastı ha buralar. Ama çok değil. Aa, sağ buggy.
Buggy sağda.
Buggy.
İkiler. Go go go. Sağlı gitti, sağlı gitti.
Sağlı gitti sağlı.
Sağlı mı gitti?
Aha.
Aa durmuş.
Evde de kalmış.
Burada.
Kayma araba kayma. Mantarda.
Bombadayım. Hepiniz bomba çekmeyin.
Ben çok az.
Üstü yok mu?
Öbürü de içeride abi. Aa!
Oy!
O.
Oy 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 oy. Ar- yatarak sıkıyor birisi. Görüyorum, vuracağım.
Of bak.
Kalabalık.
Headshot'lı şurada var bir tane.
Marked a location.
Diğeri de headshot'lı. Sağındaki de headshot'lı, solundaki de. Biz burada arkalanacağız ya.
Ben cam basıyorum.
Dikkat edin.
Fişek var abi, atayım mı?
At at direkt at. Yo, safe değiliz, safe değiliz.
Alan dışı. Alan dışı.
Bunları arabayla mı oynasak, ne yapsak?
Araba buggy ile çıktı biri. Buggy ile çıktı biri.
Biz de gidelim, biz de gidelim.
Tamam.
Go.
Yeni ben buggy'yi de geçsem mi acaba?
Tamam.
Tamam tamam.
Olur olur. Biz de araba fight'ını oynamayalım o zaman ki.
Arabamız yok ya.
Adamların önünü keserim abi.
Bunun
Benzin dolduruyorum.
Ben şuradan gidip.
yakıtı az. Bunun yakıtı çok iyi değil.
İki tane koruma ol. Evet,
Şurası var galiba.
Marked a location.
konuşamadım.
Marked a location.
Tepe mi?
Evet evet. Fena bir yatış olabilir orada, dikkat edin.
M G ile iyi bayarsın abi sen hepsini.
Bayarım bayarım.
Araba inşallah hemen şey yapmaz ya. Dönmez. Abi bu kaza yapıp salmış büyük ihtimalle.
Nereye uzadılar oğlum bunlar?
Bunlar kaçtı abi?
İleridekiler ikiydi. İkisine de headshot çaktım, bir daha bakmadılar.
Ha burada kesin vardır adam.
Burası çok kötü ya. Burada fightlamaktan nefret ediyorum.
Şu uçağın tepesine bak. Boş zaten.
Buggy sesi mi var? Aa, yatıyor mu lan birisi?
Soldaki evlerde adam vardı galiba.
Marked a location.
Biri yatıyor gibi geldi ama uçağın orada.
Bu araba basmıyor kayınca ya. Ama bas artık.
Ben şuraya bakıp geliyorum hemen.
Ha yok, kutuymuş kutuymuş.
Yok.
Düzü gel istersen abicim.
Geliyorum abi, burası boş.
Oha, kastı yine.
O durduk yere hasar alınmış gibi animasyon girdim.
Aa bak şey, tepe var tepe var tepe var.
Aha.
Marked a location.
Evet, şurada duruyorum abi hemen.
Tamam tamam orada dur. Sağ sağ sağ.
Hatta ses vermeyeyim. Böyle
Aynen. Canları yok, vur. Devam devam devam.
birini daha canı bir.
Bravo.
Ağacın arkası bir.
Eğimden üçüncü şahıs yapıyor bir
Arkam geldi benim.
Marked a location.
tane. Levni bunları kaldırmamak lazım. Hayda.
M G'li yanmamış ya.
O bombaya oturdu gibi.
Bitti abi önünüz. Önünüz bitti.
Ciddi misin?
Tamam.
Evet aldım.
Sen vurdun oradan. Helal olsun lan sana.
Abi adam şurada.
Evet ben vurdum. Önüm var.
Orası bakıyor mu? Görüyorum.
Bakmıyor bizi.
Önüm var evet.
Görüyorum, görüyorum, görüyorum. elli mermim var. Levne. Bu baygın.
Tamam. beş elli altı mı istiyorsun abi?
Sen benim kilim.
Evet evet. Şun, bunlar bir yere bakıyordu.
Önünüzü vurdum bu arada.
Bunlar bir yere bakıyordu.
Bitti. Bakabilirsiniz. Bana baksanıza size doğru koşuyorum.
Bunlar, bunlardan var ya, bana kill kalmadı ama bunları başta bir çürüttüm ben.
Bunlar karşı tarafa sıkıyordu sanki.
Bunlar buraya bakıyordu Levne.
Lan M X varmış.
Buraya bakıyorlardı abicim.
Evet. Ya sudan gelecek adam.
Luzi'nin karşısı ne yaptı ya?
Bu onlar da işte abi.
Ben birisini baydım da birisi daha vardı abi.
Senin vurdu.
Yatıyordu orada.
Şuradan bir şey attılar bu arada şu taraftan.
Bunlar tam buraya eğim koyuyordu. Kastı, çok fena kastı hem de. Araba geçebilir.
Ben nerede kastı? Arabaya gidiyorum bir yandan abi. Arabayı getiriyorum.
Tamam.
Benim arkama ne oldu acaba ya?
Aa bak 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 bak. Şurada şurada abi.
Araba. Ay silah.
Aha.
Şu tepede dursak
O atıyor, bana atıyor.
Marked a location.
iyi olabilir. Sana mı sıkıyor?
İkimizde de M G var abi. Aynen. İkimizde de M G var.
Bana atıyor abi.
Ne diyorsun ya?
Geliyorum da Emre kal orada kal.
Bekle. Çekiyor çekiyor.
Nereden atıyor ki? Gözükmüyor.
Tepede tepede.
Tepede.
Oynuyor. Luzi kal öyle sen. Senin cover'ın var değil mi?
Seni istedim abi. Geri gelebiliyorsan gel.
Ben de istedim kendimi zaten.
Yeni ağaçtan mı vurdu?
Tepe, tepedeydi ya. Tepeden ince, çok ince pikliyordu.
Bilmiyorum tepede komple tepede.
Benzin yok abi turbo.
Buradalardı en son. Buradan şey yap. Aa, eve geçmiş galiba.
Marked a location.
Karşıya gitmiş.
Evet gördüm.
Eve geçmiş evet.
Tek mi o? Bizim benzin çok sıkıntı ya. Safe değil orası.
Gider gibi abi oraya kadar.
Safe. Ya oğlum pusmayın lan artık. Durdu bitti. <laughs> Yakıt bitti, Allah kahretsin.
En son sağınızda da araba görmüş abi.
Kaldık arabasız.
Orayı da unutmayın da.
Aynen. Tepeye bence rush. Go go go. Ses varken.
Fişek vardı atsam mı? Kas gerekmeyeceksin.
Gerek yok. Gerek yok, önümüz var. Bak bomba bomba atıyorlar. Sese bakacaklar şimdi, yatıyorlar galiba.
Aa, hemen önümüzde abi.
Evet.
Gördüm önümüzde baygın. Aldın abi. Sağa geçtim abi.
Sol da gelecek. Ya sen orada iyi bir konum al. Benim solum gelecek. Bravo.
Ya bu çocuk aa burada.
Watch out!
Gel bana.
Geldim kavra.
Ah.
Ya bu çocuk nasıl pusuyor ya?
Smoke almam lazım. Arkam bana bakmaması lazım şu an.
Sağ köşede abi gördün mü?
Gördüm gördüm. Pik bekliyorum. Arkam bakacak ki ses verdiğim için bu sefer. Smoke atmam lazım. Aa, smoke'um yok. Aa, safe zone dışıymış bu. What?
O ne ya?
Sen safe dışı kit mi basıyor ya?
Çok kanser oyun oynuyor ya.
Gelmiş olamaz değil mi? Duy duyardık yani gelse.
Sesini duyardım ben de.
Nasıl yaşıyor ki?
Kit mi basıyor cidden?
Balan çok vurmuyor mu devine?
Çok vuruyor.
Şu an sağdan dolaştı abi.
Yok şimdi dolaşacak. Of, çok iyi vurdu, helal olsun yemin ederim.
İyi vurdu da keşke bize de böyle fightlasaydı.
Hı.
<laughs>
Nane yedim ben ya. Bu üsttekiler bana şu an üçüncü şahıs yapıyor büyük ihtimal. Aynen tam tahmin ettiğim gibi ya. Eğimi de doğrultamadım ha adama. Tek miymiş bu? Bu üçüncü şahıstan bekliyordu gelmemi.
Tekmiş ve canı yok abi.
Tekmiş vallahi tekmiş. Çok kötü sıktım ya.
Çekmiş ya.
Bayağı kötü sıktım bu arada. Neyse anla ki anla ki. Güzel elde arkadaşlar. Fenomen olduktan sonra her şeyim değişti. Bir oynayışım değişmedi. Hala kötü oynadım yani. <laughs> Şaka şaka. Umarım keyif almışsınızdır dostlar. P U B G'ye tekrardan teşekkür ederim. Uçakta görünmüyormuş ama lobi için ve hesabın genel olarak I D'sini yazdığında bak, bak, baktıkları anda göründüğü için bence çok tatlıydı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.